Arkadaşlar şu videoyu hatırlıyor musunuz?
Avşar'ın yeni çıkardığı tuzlu karamelli soda. Tekli satılmıyordu. Tuz nerede kanka? Tuz yok ki bunda. Karamel tadı da çok güzel geldi bana.
Ben de gittim hemen aldım. Avşar markalı tuzlu karamel denilen bir içecek. Hele ki şu sıcak havada nasıl gidiyormuş çok merak ediyorum. İlgimi çeken karamel oluşu değil tuzlu oluşu. <laughs> Ne alaka tuzlu? Bir tanesini alacağım. Bu Avşar'ın yeni ürünü diye söylediler bana. Umarım yeni ürünüdür. <laughs> Değilse kandırılmışız aga. Ay gaga kandırılmışız da. Da oğlum çık artık da çık. Schweppes'i açarken Schweppes diye ses çıkıyor ya. Bunda acaba <laughs> Avşar diye mi ses çıkacak? Şaka şaka tabii ki. Deniyoruz arkadaşlar. Oğlum parfüm gibi kokuyor lan. Şimdi Avşar eğer dava açmayacaksa ciddi bir şey söyleyeceğim. Şey kokusu geldi ya aklıma. Devlet hastanesine gidip de işte lavaboya gireceğiz. Lavabo yeni temizlenmiş. Onun kokusu oradan hatırladım. <laughs> Ben bunu niye öyle hatırladım lan? Harbi öyle kokuyor. Dur neyse bir tadına bakalım. Nasıl karamel lan? Tuz yok. Tuz diyor da tuz yok yani de. Bal tadı geliyor oğlum ağzıma. Karamelden daha çok bal tadı geliyor. Ne alaka? Bal mı var lan bunda? Ha, karamel tadı şimdi geliyor. Oha. <laughs> Baldan sonra karamele nasıl ulaştım lan ben? Oha harbi iyiymiş lan. Ürün çok güzel arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim ve Avşar'ın bu tuzlu karamel ürününe verecek olursam bir puan 9 derim. Bir puan da niye kırdım? Küçük oluşundan kırdım. Bu bana göre küçük. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, başka ürün denememi istiyorsanız da ürünün adını yorumlara yazmayı unutmayın. Ne diyoruz? Ben senin hacker'ını. O değil de benim içerik neye döndü lan? Bir yazılım anlatıyorum, bir <laughs> ürün inceleme anlatıyorum, bir içecek içiyorum. Ne ayağım belli değil.